Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz ALESANCA Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Sahi siz, gözlerimiz neden çapaklanır? Balerinler neden parmak uçlarında dans eder? Çin Seddi nasıl yapılmıştır? Filler nasıl ölür? Gibi merak uyandırıcı sorulara cevap arıyoruz. Bize eşlik etmek ister misiniz? Öyleyse hemen başlayalım. bir numara. Güveler elbiseleri niçin yerler? Bugün pek yaygın olmasa da bir zamanlar genç kızların çeyiz sandıklarının naftalin serpilirdi. Aynı şekilde kışlık kıyafetlerimizi kaldırırken de aralarına naftalin koyarız. Naftalin obur güveleri giysilerimizden uzak tutan en etkili mücadele araçlarımızdan biridir. Peki bu güveler neden iştahla elbiselerimizi yerler? Hiç merak ettiniz mi? Her canlının kendine göre bir besini vardır. Yavru güveler de elbiseleri kemirmeyi pek severler. Bu yüzden ana güve genellikle yünlü ve kürk yiyeceklerin içine yumurtlar. Sayılmayacak kadar çok olan bu yumurtaların her birinde son derece obur ve ağız yapıları kemirmeye elverişli birer kurtçuk çıkar. Kurtçuk kendine bir kın dokur ve bunun içine yerleşerek kumaşın ipliklerini kemirmeye başlar. Sonra nenf, daha sonra da güve haline gelir. iki numara. Dünyanın en uzun kanalı hangisidir? Kanallar insan eliyle yapılan ve sulama ya da ulaşım amacıyla kullanılan su yollarıdır. Akma hızı fazla olmayan nehirler tarih boyunca ulaşım için kullanılmıştır. Bu nehirlerin birbirlerine yakınlaştığı yerlerde kanallar açılmak suretiyle ulaşım daha da kolay hale getirilmiştir. Bilinen en eski kanal milattan önce yaklaşık dört binli yıllarda Mezopotamya'da inşa edilmiştir. Eski zamanlarda bilinen en uzun kanal ise Çin kanalıydı. bin yedi yüz doksan dört kilometre uzunluğundaki kanal İmparator Yang Guangji Beijing-Hangzhou arasını taşımak için yapılmıştı. Günümüzde dünyanın en uzun kanalı Panama Kanalı'dır. Bu kanal Orta Amerika'nın en güney ülkesi Panama topraklarında yer alır ve Atlas Okyanusu ile Büyük Okyanus'u birbirine bağlar. Kanal A B D tarafından tamamlanmış ve bin dokuz yüz on dörtte hizmete açılmıştır. yetmiş yedi kilometre uzunluğundaki kanalın yapımı sırasında sıtma ve sarı humma gibi hastalıklardan büyük toprak kaymalarına kadar her türlü güçlükle karşılaşılmış ve yaklaşık yirmi yedi bin beş yüz kanal çalışanı bu süreçte can vermiştir. üç numara. Para üzerine resim basılan ilk gerçek kişi kimdir? Her ülkenin parasının üzerinde o ülke için büyük önemi ve değeri olan tarihi şahsiyetlerin portrelerini görürüz. Türk lirasının üzerinde uzun bir dönem sadece Mustafa Kemal'in resmi bulunmuştu. Günümüzde banknotların ön yüzlerine Atatürk'ün portresi basılmaya devam etmektedir. İsmet İnönü'nün resmi ise sadece bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz elli Cumhurbaşkanlığı döneminde basıldı.
Peki tarihte para üzerine resmi basılan ilk gerçek kişinin kim olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bilindiği üzere dünya tarihinde ilk para örneği milattan önce yedinci yüzyılda Türkiye'nin batısında Lidyalıların yaşadıkları topraklarda bulundu. Fasulye biçimindeki bu madde, madeni paralar altın ve gümüşten yapılmıştı. Paraların bir yüzünde kralı simgeleyen aslan ve boğa motifi, öteki yüzünde de değerini gösteren işaretler vardı. Milattan önce üç yüz yirmi yılına gelindiğinde ise ilk kez paralara ünlü bir kişinin resmi basıldı. Ve bu kişi Büyük İskender'di. Büyük İskender milattan önce üç yüz otuz altı üç yüz yirmi üç yıllarında Makedonya kralı ve tarihteki en önemli komutanlardan biri olmuştur. Pers İmparatorluğu'nu yıkarak Yunanistan'dan Hindistan'a kadar uzanan büyük bir imparatorluk kurmuş, eski Yunan uygarlığının doğuya yayılmasında etkili olmuş, efsanevi bir kahramana dönüşmüştür. dört numara. Aspirini kim buldu? Genellikle çok şiddetli olmayan ağrılarda kullanılan ve hem ağrı kesici hem ateş düşürücü bir etkiye sahip olan aspirin tıp dünyasında en çok merak uyandıran ilaçlardan biridir. Yapılan araştırmalar bu mucizevi ilacın sadece ağrıları geçirmediğini, aynı zamanda pek çok hastalığa da iyi geldiğini ortaya çıkarmaktadır. Peki her geçen gün yeni bir tedavi edici özelliği bulunan aspirini kim buldu? Hiç merak ettiniz mi? Tıp tarihçileri bin sekiz yüz doksan yedi yılını aspirinin doğum yılı olarak gösterse de aslında bu ilacın geçmişi çok daha eskilere dayanır. Çünkü aspirinin etken maddesi asetilsalisilik asitin ham maddesi söğüt ağacıdır ve bu ağacın tedavi edici özelliği üç bin beş yüz yıldır bilinmektedir. Yaprak ve kabuklarından doğal olarak üretilen bitkisel ilaçlar eski çağlarda da ağrı kesici ve ateş düşürücü olarak kullanılmıştır. Hipokrat, salisilik asidin farkında olan ilk hekimlerden biridir. Bazı rahatsızlıkların tedavisi için reçetesine söğüt ağacı kabuğundan sağlanan suyu ilaç olarak yazılmıştı. Orta Çağ'da doktorlar Hipokrat'ın tedavisini unutmuş olsa da özellikle bitkilere meraklı şifacı kadınlar söğütlerin kabuklarını toplayıp kaynatır ve ağrısı, ateşi olan hastalara verirlerdi. bin yedi yüz altmış üçte Edward Stone'un söğüt kabuklarını kurutup toz haline getirerek ürettiği maddenin ateşli hastalara fayda olduğunu belirtmesiyle salisilik asit içeren ilaçlar yeniden kullanılmaya başlandı. beş numara. Dünyanın en tehlikeli kuşu hangisidir? Aklınıza ilk gelen kuşlar kartal ya da akbaba gibi yırtıcı kuşlar olduysa kesinlikle yanılıyorsunuz. Çünkü Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en tehlikeli kuşu Cassowari'dir. Çok sinirli olan bu kuş gagası ve pençesiyle bir insanı öldürebilecek güçtedir. Neyse ki Avustralya ve Yeni Gine'deki tropik ormanlarda yaşayan bu kuşlarla karşılaşma şansımız çok düşüktür.
Oldukça iri olan kasoverilerin vücut özelliklerine bakıldığında deve kuşu cinsinden oldukları çok rahat anlaşılır. Aynı zamanda hindiye de benzerler. Oldukça dirençli hayvanlardır. Bu biyolojik özellikleri onları hayata sımsıkı bağlamıştır. Kuş türleri üzerine yapılan araştırmalara göre papağan ortalama yüz yıl, kartal ortalama seksen yıl, sonra en uzun yaşayan üçüncü kuş ve ağırlık bakımından deve kuşundan sonra en ağır ikinci kuş olarak saptanmıştır. altı numara. İnsan sesini kaydetmek ilk kimin fikriydi? Ses kaydı gündelik hayatımızda önemli bir yer tutar. Bunların en başında beğenerek dinlediğimiz müzikler gelir. Ruh halimize göre istediğimiz bir sanatçının eserlerini dinlemek bu kayıtlar sayesinde mümkündür. Ayrıca yine ses kayıt cihazları sayesinde bilgiler, konuşmalar gelecek nesillere aktarabilir. Peki hiç merak ettiniz mi? İnsan sesini kaydetmek ilk kimin fikriydi? Uzun bir dönem Thomas Edison bu önemli buluşun sahibi olarak biliniyordu. Ancak iki bin sekiz yılında ilk ses kaydını yapan kişinin Parisli Edouard Leon Scott de Martinville olduğu anlaşıldı. Bu mucit için tek talihsizlik yaptığı kaydı dinleyememek oldu. Onun bu kaydı yaklaşık yüz otuz yıl sonra çözülerek sese dönüştürüldü. yedi numara. Tavla oyununu kim bulmuştur? Dünyanın en eski popüler oyunlarından biri olan tavla, şans ve deneyim yoluyla kazanılan becerileri bir araya getiren bir zeka oyunudur. Kökeni milattan binlerce yıl öncesine dayanır. Genel olarak Pers topraklarında doğduğu bilinse de oyunun versiyonlarına Sümer Ur şehrinde ve Eski Mısır'da da rastlanmıştır. Özellikle bazı tarihçiler tavlanın kökenini Eski Mısır'da yapılan kazı çalışmalarında bulunan ve milattan önce üç binlere dayanan senet oyununa dayandırırdı. Antik Roma İmparatorluğu döneminde de tavla, kumar oynamak anlamına gelen alea adıyla bilinirdi. Daha sonraları tavla üstünde oynanan bir oyun olduğu için tabulaya dönüştü. Bu oyunun kuralları günümüzdeki tavlanın kurallarına çok benzemektedir. Aynı tahta üzerinde oynanırdı ve her oyuncunun on beş pulu vardı. Amaç bugün oynandığı gibi pulları önce toplamaktı. Fakat tabula oyununun başında tahta boş olurdu ve atılan zarlara göre pullar yerleştirilirdi. üç zar kullanılır ve iki oyuncu da oyuna aynı yerden başlayıp saat yönünün tersinde ilerlerdi. sekiz numara. İnek eti kırmızı iken tavuk eti neden beyazdır?
Et ve et ürünleri soframızın vazgeçilmezlerindendir. Kırmızı et dediğimizde inek, koyun, keçi gibi memeli hayvanlardan elde edilen, beyaz et dediğimizde ise yumurta ile çoğalan kümes hayvanları akla gelir ki aslında gerçek anlamda beyaz et tanımı balık eti için kullanılır. Çünkü biyolojik olarak kümes hayvanlarının etleri balık etinden çok farklı olup kırmızı ete daha yakındır. Peki büyük bir iştahla yediğimiz protein bakımından oldukça zengin bu etlerin arasında neden renk farkı vardır? Etin rengi kas dokuda bulunan kas kirişlerinin yapısından ileri gelir. Kırmızı ya da koyu ette kas lifleri yürümeye ya da ayakta durma gibi uzun zamanlı etkinlikler için kullanılmaya uygun tiptedir. Bu lifler sürekli bir enerji kaynağına gereksinim duyarlar. Bu enerji kaynağı da kas hücresinde bulunan bir protein olan miyoglobindir. Özetlemek gerekirse, etin renginin kırmızılığı miyoglobin miktarına, miyoglobin miktarı kan miktarına, kan miktarı ise kasların ihtiyaç duyduğu enerji yani oksijen miktarına bağlıdır. Bu da balıkların etinin neden tamamen beyaz olduğunu açıklamaktadır. dokuz numara. En uzun süre aç kalabilen kuş hangisidir? Her canlının açlığa bir dayanma süresi vardır. Örneğin ortalama olarak yeni doğmuş bir bebek üç gün, yetişkin bir insan beş altı hafta, köpek beş hafta, tavşan iki hafta, sıçan üç gün tam açlığa dayanabilir. Doğadaki açlığa daha uzun süre dayanabilen hayvanlar da yok değil. Burgonya denilen bir salyangoz türü altı yedi ay aç kalabilir. Bazı akreplerle birlikte timsahların da fazla vücut ısısına ihtiyaç duymadıklarından bir yıl gibi uzun süre hiç zorlanmadan açlığa dayandıkları tespit edilmiştir. Kuşlar dünyasının en uzun süreli aç kalabilme rekoru ise imparator penguenlere aittir. Özellikle erkekleri ortalama yüz otuz dört gün aç kalabilir. Baba imparator pengueni dişinin bıraktığı yumurtaya uzun Antarktika kışı boyunca sabırla yanından bir an bile ayrılmadan bakar. Bu esnada vücut ağırlığının üçte birini kaybederler. Dişiler yaklaşık üç kilogram ön sindirime uğramış balıkla geri dönerler. Yavruların beslenmesi işini geri alan dişiler ancak bundan sonra erkeklerin yeniden yemek yemesine fırsat tanırlar. on numara. Noktalama işaretlerini ilk kim kullanmıştır? Noktalama işaretleri duygu ve düşüncelerimizin daha açık bir şekilde dile getirmeye, tümcenin yapısını ve duraklama noktalarını belirlemeye, okuma ve anlamayı kolaylaştırmaya, sözün vurgu ve ton gibi özelliklerini belirlemeye yardımcı olurlar. Bir anlamda bu işaretlerin konuşurken söylediklerimizin daha iyi anlaşılması için yaptığımız el yüz işaretleri ya da duraklama ve tonlamanın yazıdaki karşılıkları olduğunu söyleyebiliriz.
Peki noktalama işaretleri ilk ne zaman kullanılmaya başlamıştır? İlk kez eski Yunan'da okuma parçaları arasına ayırmalar adı altında konulan bazı işaretlerin kullanılmaya başlandığı görülmüştür. Daha sonra milattan önce üçüncü yüzyılın başlarında Bizanslı dil bilimci Aristofanes sistemli bir özenli bir çalışmanın sonucunda ilk kez virgül ve noktalı virgül işaretlerini bulmuştur. Ancak tüm çabalarına rağmen düzenli ve doğru kullanımını sağlayamamıştır. on bir numara. En sağlam ağaç hangisidir? Toplumun yararına olan pek çok ürün ağaçlardan elde edilir ve kendi aralarında belirli kriterler dahilinde sınıflandırırlar. Özellikle bu sınıflandırmaya mobilya sektöründe çok dikkat edilir. Çünkü sağlam ağaçtan yapılmış eşyaların kullanım süreleri daha uzun olur. Bir ağacın sağlamlığı ise sertlik, sıkıştırabilirlik ve bükülürlük olmak üzere üç kategoride değerlendirilir. İşte bu üç kategoride yapılan ölçümlere göre dünyanın en sağlam ağacının balsa olduğu saptanmıştır. Balsa en yumuşak ağaç olmasına rağmen botanik anlamda yumuşak ağaç sınıfına değil, sert ağaç sınıfına girer. Sert ağaç botanikte geniş yapraklı ağaçlara verilen isimdir. Çoğu iğne yapraklının çam gibi çiçek açmayan ağaçlar, aksine her yıl yapraklarını döken balsa gibi çiçek açan ağaçlar, sert ağaç denir. Aynı zamanda hafif olan bu ağaç özellikle mimarlık öğrencileri tarafından maket yapımında tercih edilirken maket uçakların yapımında da kullanılır. Balsayı kullanan diğer endüstriler ise gemicilik, taşımacılık, uzay ve sinema endüstrileridir. on iki numara. İlk aşk şiiri ne zaman yazılmıştır? Dünyadaki pek çok şaire ilham kaynağı olan aşk belki de şiirlerde en sık işlenen temadır. Romantik duyguların birbirinden etkileyici dizelerle ifade edildiği aşk şiirleri edebiyatta önemli bir yer tutar. Aşkın coşkusunu, acısını, imkansızlığını yaşayanlar hislerine tercüman olan bu şiirlerin en sıkı takipçileridir. Hatta duygularını aşık oldukları kadına ya da erkeğe ifade etmek için aşk şiirleri yazanlar da az değildir. Peki ilk aşk şiiri ne zaman yazıldı? Hiç merak ettiniz mi? Bilindiği üzere yazıyı ilk bulan uygarlık Sümerlerdir. Milattan önce dört bin iki bin yıllarında Mezopotamya bölgesinde büyük bir medeniyet kuran Sümerler, gerek yazı, dil, tıp, astronomi, matematik, gerekse din, fal, büyü ve mitoloji gibi alanlarda ilk önce çıkan ve bilinen toplumdur. İşte dünyanın bilinen ilk aşk şiiri de bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Bağdat'ın yüz elli kilometre uzağındaki Sümer kenti Nippur'da yapılan bir kazıda bulunmuştur.
Bir tablet üzerine çivi yazısıyla yazılmış olan şiir İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. on üç numara. Kahve falı nereden çıkmıştır? Türk kahvesinin özel tadı, köpüğü, kokusu, pişirilişi ve ikramıyla kendine özgü bir kimliği ve geleneği vardır. Damak zevkine göre sade, orta ya da bol şekerli köpüklü kahveler hazırlanır. Kahveler narin fincanlarında yudum yudum içilir ve sonra da fincan tabağın usulüne uygun ters çevrilip kapatılır. Artık sıra kadın sohbetlerinin vazgeçilmezlerinden olan kahve falına gelmiştir. Kahvenin ilk buluşuna dair kesin bir bilgi olmasa da bazı rivayetler vardır. Bunlardan en bilineni ise bir çobanın otlatmaya çıkardığı uyuşuk keçilerinin bir çalıya ait kırmızı meyveleri yedikten sonra canlandıklarını görmesiyle başlar. Bunun üzerine çoban da bu meyveleri dener ve böylece kahvenin uyarıcı ve rahatlatıcı etkisiyle tanışmış olur. Araştırmacılar ise kahvenin kökenini Güney Habeşistan'a, Etiyopya'nın tarihteki adı, dayandırır ve buna kanıt olarak da Güney Habeşistan'daki Kaffa yöresiyle olan isim benzerliği gösterilir. Ayrıca kahvenin ilk elde edildiği ağaçlar da bu bölgede yetişmiştir. Başlangıçta az olan bu ağaçlar Yemen'de yetiştirilmeye başlanmıştır. Gelelim kahve falının nereden çıktığına. Aslında kahve falının ilk nerede ortaya çıktığına dair net bir bilgi yoktur. Bazı kaynaklarda kahve fincanı içinde oluşan şekillere bakarak bunlardan anlamlar çıkarmanın oldukça eski bir fal usulü olduğunu belirtirler. Örneğin, on binlerce yıl önce insanlar çanların içindeki pas lekelerine bakarak geleceğe ait tahminlerde bulunuyorlarmış. Çinliler de çay yapraklarının çay fincanlarının dibinde meydana getirdikleri şekillere manalar vermekte ustaymışlar. Çay yaprağı falından da kahve falı doğmuştur. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bunlar gibi nice merak uyandırıcı videolarla buluşmak ve bizlerle görüşmek için lütfen irtibatta kalalım. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup beğenmeyi unutmayınız. Hepinize hoşça kalın, sağlıkla, afiyetle kalın diyerek huzurlarınızdan ayrılıyoruz.